Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BloxFruit oynuyoruz. Yanımda Poyraz var ama nerede olduğunu ben bile bilmiyorum. Neden burada başladığımı da bilmiyorum. Benim gitmem lazım buradan. Hop, dönüşelim hemen. Bir trade yapacağız Poyraz'la, değil mi?
Evet.
Senin ana konumun nere kanka? Neyse arkadaşlar, hemen hızlı gideriz, sorun yok. Ama enerjim bitiyor ya.
Kaçsana.
Boş bakayım. Neyse arkadaşlar, mecburen botçuyla gideceğiz. Enerjim yetmiyor. Çünkü istediklerimde şöyle bir şey göstereyim ki Kisune'yi maxladım arkadaşlar.
Seviyorum.
Gerekliydi ama bu şimdi.
Seviyorum.
Oğlum ya. Şimdi senin yüzünden chat'i açamayacağım. Hiç kimseyle konuşamayacağım. Aferin.
Açma.
Evet arkadaşlar, Poyraz gelene geçene söylüyor için.
Oo, Prement bu da var.
Pyrament mi?
Abi, bak bu da satılıyor.
Tamam, bu da sırasında Pyrament mi?
Hayır. <laughs> Keşke Prement olsaydı. Kanka sen ikisine de gitsen daha hızlı gidersin.
Ama kanka güç.
Ha, sıkıntı.
Yoksa ben de biliyorum.
Diyorum. Enerjiye bastı, o yüzden diyorum.
Bastım işte ben.
Şimdi Utku'ya bir sürpriz vereceğim. Küçük bir sürpriz.
Bakalım ne verecek arkadaşlar.
Sürpriz. Çok iyi bir sürpriz.
Evet arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Slotlar
250 abone az kaldı.
çok az kaldı.
Ben de fırlatacağım şimdi. Bayağı bir param var.
Bir de mamut çıkıyormuş.
Mamut çıkarsa delireceğim zaten de. Hemen Kitsune'mize dönüşelim. Bu Kitsune'yi nasıl çıkardığımı da bilmiyorum ya. İkinci çok iyi.
Adam bir açtı, bütün şansını burada kullandı.
Başka da iyi vuruş çıkaramıyorum.
Başka attığında hiç iyi fırt çıkarmıyor.
Kanka geliyorum geliyorum, dert etme.
Bir de sen bana dog çıkarsa versene.
Sanki çıkacak var ya.
Bir de çıkıyormuş amma diyorum ha.
O sırada çıkan şey Dragon.
Oh hell no man. Dragon'u sakla, çok iyi şey gelecek. Reward gelecek.
Ben saklıyorum.
Dragon 15 milyon para olacak.
Selamünaleyküm de burada Pais. Sen neredesin?
Ha, buradayım. İlk önce Furtaş. Ben belki 1 milyon değerinin üzerinde bir şey çıkar.
Sanki çıkacak var ya.
Oh hell no man. Bu da ne?
Evet arkadaşlar, <laughs> yiyoruz şimdi.
Yanlışlıkla bir de Y'ye bas. Amma diyorum ha.
Evet kanka, evet, ne veriyorsun şimdi bana? Bütün çöp fruitleri kullanacağım.
Heh. Tamam, kullan. Bilemiyorum. Heh. Sana sürprizim buydu.
Tamam, şimdi ne vereyim? <laughs> Spike vereyim. Aa.
Ne var? Yukarıdan ver biraz. Aşağıdan ver.
Kontrol. Pain var. Pain, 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 pain o ne? Ha dur, ben Pain'le bir reset çekeyim dur. Utku'ya beleş meyve dağıtıyoruz part 1.
<laughs> Ama takipçilere de açacağım zaten.
Reset çektim Pain'le.
Tamam.
Şimdi sen bana Pain.
Oğlum ben oturamıyorum. Kitsune yüzünden.
Ben de geldim. Pain'i koy abi.
Koydum.
Ben sana mamutu koydum. Kabul et.
Kabul. Evet arkadaşlar, yine alengirli işlerden mamut çıkar.
Evet, mamut veriyorsun Utku'ya.
Yubi yubi yubi.
Üzüleceğim.
Neyse bende leopard var.
Hayırlı uğurlu olsun. Mamutum gitti.
Bir bakayım mı? Bir bakayım mı?
Bak. Öf be. Şuna bak be. Yıkıyorsun ortalığı. Üzüldüm. Ama da yani de.
Portide ne var bakalım?
Bu da var. Başka güzel bir şey yok.
Alacağımı sanmıyorum bunda ya. Sen?
Ben de.
Tabii ki de almam arkadaşlar. Hemen çıkalım hatta. Neyse arkadaşlar, hemen evimize ışınlanıyoruz. Dur dur dur. Kanka ben Kitsune'ye dönüşeyim, sen de gel.
Okey.
Üstümde. Hadi atla.
Geleyim.
Bak ne kadar büyülü, gördün mü?
Evet.
Seni de tiksinmiyor.
Şimdi ben de birlikte gidiyorum.
Bakın. Işınlanmadın değil mi kanka? Zaten sen 3.
Işınlandım.
yere geçtin artık.
Evet. Bana mamut lazım değil.
Hop. Leopard'ı yiyecek misin sen? Arkadaşlar bir de Poyraz max level oluyor sanırım.
Evet, çok az kaldı. 200 levelliğime. Şimdi 1450 level olmama 10 az kaldı. 75 level kaldı. Sonra leopardı yiyeceğim.
Poyraz rahat mısın orada? Magma oraya ne ya?
İnşallah.
Magma oraya ne?
Atla. Tek sıkıntı inşallah leopardı yerken annem internete kesmez.
Tam leopard yemişsin. O sırada internet biter.
Bum bum.
O sırada leopard. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Yemin ediyorum deliririm ben ya.
Oha! Benim bak şans işte, gördün mü nasıl ışınlandı?
O level atlıyor bum bum. Level bum bum.
Aa dur bir dakika, şurada şey var.
İnşallah Fitness Darkness çıkar ya. Not Darkness.
Boss var mı? Yok be, az önce hallettim arkadaşlar.
Puh. Acaba neden yok? Neden olabilir?
Kanka bu magma ninjalar başka nerede var? Bir tek burada mı?
Burada var.
Nerede var? Şurada mı?
Dur. Hayır, burada burada arkanda.
Bir tek burada mı?
Orada da lavlı korsanlar var. Yardım lazımsa ederim.
Tamam yok ya.
Oo, üzerinde şey atabiliyorum. Özellik atabiliyorum. Sırtına bineyim.
Sırtında
Hadi atla atla.
Sırtında özellik atabiliyor mu? Bak şimdi.
Kanka deneme.
Ah be. Bilemiyorum.
Bilemezsin kanka. Kapa.
Ah. Yok olmuyormuş. Senin sırtında buzayla gezecektim. Çok komik olurdu ya.
Ya bunlar keşke daha fazla olsa. Sence kanka?
Bence de. Çok az.
İnsan beklemek zorunda kalıyor.
I trade Leo and Dog for Perm Ice or... Oh hell man.
Ne oldu?
Oğlum Leopard ve Dog'a Premen Ice veya karanlık veriyor. Ay.
Yani iyi mi?
Hayır şimdi bak. Biz şimdi buz versek 750 Robux Premen, adam bize Leopard ve Dog verecek. Keşke olsaydı be. Keşke buzum olsaydı be.
O sırada bunu duyan Utku kredi kartını almaya gitti.
Hadi alsana sen.
<laughs>
750 Robux çünkü çok ucuz.
400 falan da değil, direkt 700.
Kalanını da bana atarsın. <laughs>
<laughs>
Senin paran olsa sen alır, ay, Dragon'un ve X'in, ay, Dragon alır mıydın sen?
Bakacağım. Bilmiyorum ki ben de. Sen benim hala üstümde misin?
Evet. Beni lavla düşürmeye çalışma sakın. Sakın öyle bir şey yapayım deme. Ana canım gitmiyormuş. Ali'den çıkartıcınızı aldım.
Kanka şu ağzın var ya.
<laughs>
Bir daha konuşma kanka sen.
Canın gitmiyormuş dedim, canı gitti çocuğun. Yürüdüğünde gitmiyor galiba. Ay dururken gitmiyor galiba. Bak durduğunda gitmiyor. Allah. Benim Dragon.
Yürüdüğümde gidiyor. Ne saçma iş oğlum bu.
Oh, öleceğim, öleceğim.
<laughs> Ben bile dayanabiliyorum, sen dayanamıyor musun?
Sana dev kılıç gösterim yapayım mı?
Göster bakayım o büyük kılıcını.
Koko tanıtım. İlk özelliği böyle. Puh. İkinci özelliği ise böyle bir şey fırlatıyor.
Tamam, gerisi bende.
Gerisi sende, evet.
Evet arkadaşlar, kokuyu tanıtıyoruz yanında.
Dün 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 dün. Yakında ben şeyde Elektrik Cloud'da tanıtırım.
Kanal mı açacaksın sen?
Ne?
Kanal mı açacaksın sen?
Senin videonu tanıtırım.
<laughs>
<laughs> Kodumanı da tanıtırım. Ben oradan
Kanka şu kokuyu bir ara bana da al. Hangi boss'tan çıkıyor? Çok şey, sırf şekil duruyor diye var ya, yoksa almam ya.
anne şunu
Full Kitsune'ye basın çünkü.
Yardım ediyordum. Yardımına. Aha çok iyi oldu. Vurabiliyor. Vurabiliyor.
<laughs>
Atlı. Aha atım var artık benim.
Aa, burada da varmış.
Utku bak atladı. Aa vurabiliyorum da çok iyi çok iyi çok iyi. Atım var ya Utku artık benim.
Kanka bir insene ya, sallama, düşüyorum.
Atım var benim, atım. De tık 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 tık. De tık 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 tık. Ah be.
Geçmiş olsun. Evet, bir daha Poyraz'ı videolarda göremezseniz şaşırmayın. Elden mi çıkaracağım beni?
Ne?
Elden mi çıkaracağım beni?
Çıkarmam be.
Kanka gözünü seveyim, bana sal ya.
Saldım saldım, yardım ediyorum. Level atladığında adam hala da şey yapıyor. Bana niye dalıyorsun? Bana niye dalıyorsun? Bana niye dalıyorsun?
Görev almaya gidiyorum.
Operation 2'yi açmayı unutma yalnız.
Ne oğlum, iyi misin?
Adamda gol V4 var.
Ben kanka yok ya, bu adamla uğraşılmaz.
Adamda oyunun en iyi silahı var. Tamam mı? Adamda aradığın her şey burada. Hepsi burada. Bütün hepsi burada. Gol desen burada. Allah'ım başka bir şeyler de wow.
Ben sataşmıyorum kanka bu adama.
Elektrik abici.
Sıkıntılı birisi bence.
Bu adam beni delirtirse daha çok leoparda kimi yiyeceğim ben de.
Kanka yesene leopard ama bu sefer de full şeye basman gerekiyor. İstiyorsan raid yapabiliriz.
Ne?
İstiyorsan raid yapabiliriz. Bu adam bizi salmayabilir çünkü.
İstersen. Kanka ben seni atlı raid yapak.
<laughs> At değilim ben.
At raid'i mi göstererek takipçiler?
Ben tilkiyim.
He, tilkili raid. Ben kılıcı büyüttüm. Gidiyoruz hadi.
İyi tamam ya. Ama şeyin de olması lazım. Tipsine.
Üstünecik, tilkicik. Renkleri sen hatırlıyor musun?
Evet.
Renkleri sen hatırlıyor musun?
Şeyleri sen hatırlıyor musun?
Renkleri.
Neden? Ne renklerini?
Hani great. Yanlışlıkla hızlı moda basacağım diye korkuyorum ya.
Dur kanka. Kuyruk doldurma operasyonu.
Kırmızı, mavi, yeşil, mavi. Bu değil mi? Evet buymuş.
Dur kanka, yanına geliyorum artık, ben de unuttum.
Hı. At ol bakayım.
At değilim ben. Bir karakter çünkü hiç iyi şeyler yaşanmayacak.
Heh. Doğuk abi geldi. Aa.
Bize saldırıyor.
Son oyuncu.
Aa! Bir takipçim çıktı.
Bak bende de elektrik
Aa!
Takipçim çıktı. Neydi kanka?
At.
Kırmızı, mavi, yeşil, mavi.
Kırmızı mavi, yeşil mavi. Hemen ben alayım atımı. Ay tilkimi pardon. Gel tilki.
Bak troll oyuncuya kötü yapmamı istemiyorsun.
<laughs> PvP kapalı.
Gerçekten mi?
Cidden.
Dur açacağım şimdi.
Sakın, sakın.
Yemin ediyorum darma duman eder 2 dakikada.
Vallahi deniz dövüşe geçerim.
O sanki geçmeyi bilmiyor.
Kanka. Aa, adam dog kullanıyordu. Ben hangi tilki kullanıyor diye merak ediyorum ha.
<laughs> Az önce adam kesinlikle...
Ben de gelsem senin tepene. Utku abimizin tepesine biniyoruz.
Kanka şimdi duman meyvesini veriyorum ben.
Tamam. Tepende de ben varım. Boş vere basacaksın. Bulsu diyor.
Bekle bir dakika ya. Mecburen şey yapmam lazım. Şimdi ben itemslere giriyorum. Şöyle bir şey alıyorum. Tamamdır, aldım. Bak dayı görüyor musun? Konuş.
Oha, bir tane daha üstüne geldi.
Normal.
Oo hey.
Hangisi hangisi hangisi?
Ne yapmadık? Buzil buzil. Rumble yapalım. Rumble. Rumble. Rumbi. Rumbi rumbi yapalım. Nerede Rumbi? Aha Rumbi burada. Rumbi.
Takas.
Rumbi Rumbi.
Ya bu Oha!
Oğlum yanlış üstüne bilmeyeyim ben.
Yanlış gitme zaten.
Hadi kanka girsene hadi. Başlayacağız.
Oğlum ortalık bu ne?
Ha?
Ben buradayım.
Bak bizim kanka.
<laughs>
Yapmışım. Aha aha atımı da aldım. Şimdi.
Sen bana bir şey mi dedin? Evet, troll oyuncuya kıyma yapmaya. Et istiyorum. <laughs> Neyse biz bunların içinden geçeriz. De bu kim oğlum?
Yemin ediyorum hile açtık bize.
Ya maşallah tanımadığım herkesi getirdi.
Aga bas bas hadi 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 hadi.
Oğlum benim dalmama gerek yok bu adamlar varken.
Aga ben de vuruyorum. Yanına getirdiğin adama vuruyorum ben. Hile gibi bir şey bu. Sen uzaktan özellik atıyorsun, ben uzaktan vuruyorum. Atlı piyadeyim ben. Ay tilkili pardon. Tilkili piyadeyim. Tilkili. Tilki piyade.
Troll oyuncu şurada. Kardeş.
İzin verirseniz leopard yiyebilir miyim? Utku Bey.
<laughs>
Beni kırmayanmadan leopard yememe izin verebilir mi?
Bizim troll oyuncu galiba oyundan düştü, bir daha gelemiyor.
Geçmiş olsun.
İşte Türkiye'de sıradan bir gün kanka. Herkesin interneti çok kötü. Haksız mıyım?
Çok kötü değil, mükemmel internet ya. Aa üstünde bir şey var.
Benim de öyle arkadaşlar yani.
Bazen gidiyor, bazen geliyor. Çok değişik.
Kanka bu biter ya. 3. adayız değil mi?
Tabi. Yok, dördüncü adayız. Dördüncü mü cidden? Dörde geçeceğiz.
3 3 3 3 4'e geçeceğiz şimdi.
Evet. Hadi öldür şu abiyi. Evet, dörde geçiyoruz. Aha. Aga iki tane adayı birleştirmişler direkt. Büyük ağaç ve Skylands'ı birleştirmişler direkt.
Aa, hakikaten çok benziyor şeye, değil mi?
Bu Skylands değil mi be bu?
Hakikaten de hani ikinci adaya geçme şeyi var ya.
Evet, ikinci ada hali. Skylands V2.
Arkadaşlar bu arada 3.
Hava adaları.
denize geçmem için yardım. <laughs> Yardımınıza ihtiyacım var. Abone olup like atmayı unutmayın.
O kadar Utku'ya mamut ver.
<laughs> Vallahi.
Plajda da ver. Değil mi?
Aynen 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 kanka. Bu arada Utku BloxFruit oynarsa 9. bölüm kanka.
Oo.
Dile kolay.
Aa.
9 bölüm.
86 bölüm olur mu?
Onu olabilir tabi. Kısa çekiyoruz ya artık. 30 dakikadan 15 dakikaları 10 dakikaları falan indirdim ben.
İşte. Daha iyi.
En kısa kısa insanlar izleyebiliyor.
Evet.
O arada arkadaşlar artık bundan sonra her hafta Roblox gelirse görmeyin. Zaten Roblox geliyor da BloxFruit gelirse şaşırmayın. Oyun çıkmıyor yani arkadaşlar. Oyun çıkmıyor. Haksız mıyım?
<laughs>
Oyun çıksa oynayacağız. Tanıdığınız oyunlar varsa yazın yorumlara, oynayak işte bu arada. İki tane küsur var.
Evet.
Aa, 5. adaya geçiyoruz.
Sonra da. Aa, burası Light Raid'indeki yerin aynısı değil mi?
Aa evet, hani buradan şey alıyoruz, şu özelliği.
Evet.
Aa, E'ye basıyorsun ya.
Aa, evet. Evet, bir de Light Raid'in olduğu yere. Light Raid'ini yapan bilir. Ben zamanında Light kullandım.
Vay canına.
Büyük seversin.
Bu oha!
Boss nedir acaba?
Ha, troll oyuncu oyundan düştü ama biz arada yani yaptık bence.
Aldık üstünden çıkalım. Observation'a geçebilirse adam çok kolay zaten. Observation'a açılamıyor. Adam nereye uçurdunuz be abi?
Ben yaptım kanka. Sinir oldum azıcık.
Aferin. Azıcık. Adam drift ata da kaçıyor.
<laughs> Bu normalde botun bizden kaçması gerek. Ay, biz bottan kaçmamız gerekmiyor mu?
Hayır, boss drift ata da kaçıyor. Driftçi boss.
Ay az kaldı ya.
Yarısı bitti bile. Saniye yarısı bitti.
Kanka hızlı. Hadi kes şunu.
Nasıl kesim kardeşim, boss mu?
Kes bir şekilde.
Kılıçla vurarım. Dark Blade'i almak istiyorsun kardeşim.
Evet.
Dark Blade'i alacağım da, güçlendireceğim de, V3 yapacağım da.
Boss gitti. Kaldı kolaylar.
Boss bitti. Kolaylar ezdim.
Sanırım bitti kanka.
Bunu da yenelim. Aldık. Esuy.
Tamamdır.
Oh hell no.
Tamamdır arkadaşlar. Videoyu bitiriyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bye bye. Bye bye.